Bölgemizi eskisinden daha ileriye taşıyabilmek için güçlü projelerle meşakkatli ve çetin bir mücadeleyi azimle sürdürüyoruz. on ayrı kesimde otuz sekiz bin konutun toplam yüz seksen kilometre uzunluğunda bağlantı ve imar yolunun inşası için dört proje ve sekiz yapım ihalesi gerçekleştirdik. Depremden etkilenen yollarımızın onarımı ve bu yollardaki sinyalizasyon, otokorkuluk, yatay ve düşey işaretlemelerini yeniliyoruz. Altyapı çalışmalarımız kapsamında bugüne kadar yüz seksen beş bin metreküp toprak işi yaptık. bin metre atık su ve iki yüz metre yağmur suyu hattı döşedik. Malatya'nın gelişimi ve büyümesi için çalışmalarımızla hızla devam edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ülkemizin ulaşım ve iletişim altyapısı için azimle çalıştık ve birçok nitelikli eseri hizmete aldık. Aynı kararlılıkla heyecanımızı ve hizmet bilincimizi daha da geliştirecek yolumuza istikrarla devam edeceğiz.
Kolay gelsin arkadaşlar.